Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hayırlı günler diliyorum. Şimdi yorumumuza başlayalım. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Duygu ve düşünceleri nedir dediğiniz zamanda e, haftalık olarak videoları işte yayınlamaya gayret ediyorum. Ve bu hafta inanıyorum ki yeni enerjiler, yeni duygular, yeni düşüncelerle birlikte e, bir adım atacak mı, engeller kalkacak mı diye merak eden herkese bir cevap olur. Şifanızı da alırsınız diye düşünüyorum ve niyet ediyorum. Herkesin hayrına olsun. Evet. Şimdi aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Duygu ve düşünceleri nedir diyen herkes için. Zamansız olarak. Evet, kesinlikle bir kere barışma soran varsa barışma var. Onu söyleyeyim. Fakat bu insanın dışlanmışlık duygusu veya yorgunlukları çok fazla e, üzerinize geliyor veya ilişkinizde belirleyici olmaya başlamış. Bu konuda bir uyarı var. Yani onun dikkat etmesi gerekiyor. Biraz daha böyle nasıl desem e, kendi hayatını ortaya koymadan sevmeyi öğrenmesi gereken bir insan. Sizi boşlamış değil. Ama bir şeylerin bedelini ilişkinin içerisinde çok fazla ödüyor olduğu için ilerleyen zamanlarda kendisini bundan geri alamıyor. Yani çok fazla böyle üstüne gidiyor e, olabilir bazı konuların veya şöyle söyleyeyim, çok kaptırıyor kendisine olumsuz şeylere. Tılsımların altılısı, tılsım dörtlüsü diyor ki zamanından önce size telefon edecek veya yazacak. Bu insan aslında şu anda duygu düşünce bakımından size muhtaç veya size ihtiyacı var. Size gerçekten enerji olarak bağlanmış veya bir destek alıyor. Bir kere bu bir artı. Her bakımdan bu insana enerjinizi gönderseniz, sevginizi yollasanız veya bir bağlama işlemi alsanız her zaman bu insan için çalışıyor olacaksınız. Yani o bunları algılayabilecek durumda. Yani hayatında gösterdiği manzara ne olursa olsun o şu anda açık gözüküyor. Üstelik ilişkisi olanlar varsa mesela üçüncü kişiler merak ediyorsanız mesela şöyle başka bir şeyle çok fazla ilgileniyor diyenleriniz de varsa. Çünkü çok fazla tılsım kartı gelmiş. Bu kişi materyal konularda da kendisini hani Üçüncü bir taraf olarak ifade ediyor olabilir. Ee, ve bu, bunun da cevabı kılıçların altılısı. Düşündüğünüz gibi olmayacak. Yani bir ayrılık veya bir kopuş onda söz konusu. Gelecekte e, o üçüncü taraflardan e, yana siz e, şanslı çıkacaksınız. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu insanın evet gerçekten de zaten zaman zaman kendi hayatında da bir takım dengelenmesi gereken, iyileşmesi gereken e, noktalar oluyor. Bence açıkçası bu insan ne kadar uzağa gitmiş gibi gözüküyor olursa olsun mutlaka yine size ihtiyaç duyacak. Çünkü burada tılsımların altılısı aynı zamanda görünmeyen bir gücün, onun e, cimriliğine karşı. Ama bu sadece o değil. Onu o şöyle düşünün. O var, onun ailesi var, onun çevresi var, yaşadıkları var, aşk dediği bir enerji var ondan bağımsız olarak, değil mi? E, ve bu aşk dediği enerjinin e, etrafından tamamen böyle ona gelenler, hani beslendikleri, beslenemedikleri hepsinin bir bütünü o yapıyor mesela. Öyle düşünün. Çocukluk anıları, yaraları, iyi kötü her şeyle birlikte bu insan bir yerdeyse tılsımların dörtlüsü veriyor. Bu şu anlama geliyor. Cimrilik, yani sevgiye, aşka girişte bir engel gibi aslında bu. Hani kötü niyetle o vermiyor gibi algılamayın sevgisini, ilgisini. O e, belki istiyor. Nitekim burada zaten sevdiği çok belli oluyor size. Yani tılsım ası özellikle çok büyük bir şans aslında. Evet mümkün diyen bir kart. Büyük bir şansla evet mümkün. Hatta büyük bir imkanla evet mümkün şeklinde geliyor. Ama o sizi açıkçası ve zaten güneş, güneş kartı da bizim evet diyen kartımız olduğu için yani kıymet verme, değerli, belki en öncelikli sizsiniz ve en çok sevilen kişi sizsiniz. Ama buradaki cimrilik aslında birazcık şey, e, tılsımların dörtlüsü, yani kayıp etme korkusu ile sizi e, hayatınızda bir şeyleri yönetmeye çalışmasıyla alakalı. Zaten ilerleyen zamanlarda onun e, duygularından da öte biraz tutkuları olduğunu da göreceksiniz. Değnek kralı olduğu için burada tarafsız kalmayı seven bir insan değil. Kendi yanında duran insanları çok seviyor. Tılsım kralı ile beraber değnek kralı hem bekar olabileceğini altını çiziyor. Hem de diyor ki e, benim gerçekten de hani bir an böyle durup düşünüp bir an döndüğümde de elde etmek isteyeceğim bir insan. Yani karşınızda çok karakterli veya güçlü durabilen bir kişi, kadın ya da erkek. Burada evet kartı olduğu için ona pozitif gelen, mutluluk veren, iyilik veren, enerji veren kişi sizsiniz. Mesela aranızda ayrılık olduysa, ilişkinin başında böyleydiniz, dikkat edin, demek ki araya başka bir insan ya da başka bir güç giriyor. Onun için de bir işlem alabilirsiniz veya kanalda da bir sürü paylaşıyoruz. Bunları da uygulayabilirsiniz. Çünkü Ee, nasıl desem, yani bir yere yatırım yaptığınız zaman onunla ilgili bu kişi gerçekten bunu anlıyor. Mesela bugün onu sordunuz, yarın onunla ilgili bir gelişme alabilirsiniz. Enerji bakımından açık ve taze buluyorum karşı tarafı. Burada tılsımların ikilisi olduğu için özellikle hani arkadaşlık konusunda çok istekli, iyi niyetli ve kalbi açık gözüküyor. İlginç gelecek. Buradaki tılsımların ikilisi bana e, hani niyetlerim ve dileklerim, pardon, onunla ilgili niyetlerim ve dileklerim kabul olur mu diyen varsa, buradaki tılsımların ikilisi bana evet cevabı olarak geldi. Ama biraz çevrede nazar edebilen insanlar veya negatif yüzlü, hani iki yüzlü gibi diyeyim, kişiler, karakterler varsa e, burada tılsımların ikilisi biraz korunma e, mesajını veriyor. Yani doğru zamanda doğru yerde, hani hayırlısıysa olsun derler ya. E belli ki güneş kartı gelmiş, son derece pozitif veya hayırlı. Isınmasını bildiği gibi tabii ki sonuç vermesini bilmek durumunda. Zaten ben ikinizi burada tılsım kralı olduğu için bir birliktelik içerisinde görüyorum. Ama buradaki birliktelik daha çok şey, yan yana durmak ya da sizin istediğiniz kadar ileri gidebilir tarzı. Sonuçta evren de size dayatmayacak kendi isteğiniz dışında, zorla olsun vesaire. Ama başta verilen şans ve fırsatı siz kabul edebiliyorsunuz. Çünkü zaten evren burada size bir şans veya bir mucize geldiğini altını çiziyor tılsımasıyla bu kişiyle ilgili ve diyor ki bu olumlu, lütfen bunu al ve kabul et. Yani genelde mesela o sizi çok düşünüyor ya da tılsımların dörtlüsüyle verdi. Bu biraz sizi koruma isteği olduğunu, hani görüşmüyorsa bile belki kıskançlıktan dolayı olduğunu, hani kalbinin iyi olduğunu da tılsımların altını size göstererek anlıyoruz. Hemen belki veremiyor. Evet, araya bir cimrilik koyduysa gerçekten bu biraz mesela kıskançlıktan olabilir. Gerçekten de e, kendi problemlerini çok dışarıya açabilen birisi de görmedim. Burada tılsımların ikilisi yalnız oyun oynamadığını, bir şeylerin vaktini beklediğini gösteriyor. Sonuçta onun aklında varsınız, evet sizi düşünüyor şeklinde geldi ve sevgi ve duyguları bakımından hem öncelikli sizi görüyorum, hem de ondan alacağınız çok hayırlı güzel bir mesaj var, müjdeli bir mesaj var ve bu sizi hayatınızda bazı konularda ayrılığa veya e, yol ayrımına götürecek. Kılıçların altılısı. Hani e, gelecek bakımından istediklerinizi yapabilecek bir insan. Zaten elde tutmakta güçlük çekiyorsanız mesela bunun temel sebebi onun aslında bir adım, hani onun yönetici olmak istemesi veya bu ilişkinin karmik enerjisinin buna bağlı olması ile alakalı. Yani demek ki ilişkinin kendi karmik enerjisinde onun, onun adım atması veya onun yönetmesi daha uygun veya yapısı böyle, doğası böyle diyelim bu ilişkinin. Ee, çıkarcı bir insan olsaydı inanıyorum ki tılsımasını buraya çok belirgin koymazdı kartlar. Ama en azından e, pozitif şeyleri ön planda tutup belki parayı bir adım geride tutmak isteyebilecektir. Çünkü para dediğim şey buradaki maddi ve somut şeyler.
Ee, ben tabii burada hem parası hem tılsıması olarak kullandığımız için kartları, buradaki kalıcılığı belirleyen güç sizin sevginiz. Yani isterseniz olur. Sonuçta e, tılsıması, parası burada olduğu için maddi anlamda kalıcı bir şeyler verecekse veya somut dünyada, maddi dünyada kalıcı bir şeyler verecekse e, düşünüyorum ki birdenbire hani bazı şeyler olmuyor ama gerçekten de e, hani bu bu tamamlanma aşaması veya bu e, dengelenme veya iyileşme aşaması neyse veya gerçekten sizi görmek için ona adım attırabilecek kafasındaki senaryo, inandığı, düşündüğü şey neyse e, bu sadece onun elinde değil, bu size evrenden verilen bir hediye. Onun elinde olan şey Tılsım Kralı, aslında burada mesaj sizsiniz. Yani bu kişi belki uzaktan da birazcık tavır yapmayı seviyor. Belki burada da hani bir duygusal bir trip vardı denilebilir. Ayrılık da varsa. Çünkü başta zaten birazcık size ihtiyacı olan bir insandı. Hele bir de sonradan tavır yaptıysa, e, korkuyorsanız hani ne olacak ne bitecek? Hayır, bir şans daha var çünkü başlangıçta taşıdığınız enerji veya ruh neyse hala sürüyor iletişimin veya ilişkinin içerisinde. Duyguları dediğimiz zaman da pozitif görüyorum, açık görüyorum. Zaten insanlarla biraz çok anlaşamıyor. Yani sanki böyle doğası gereği çok ayrılıklara gidebilen bir insan. Değnek kralı onun her zaman haklı çıkmaya alışık olduğunu gösteriyor. Tılsım kralı da sizi düşünmeden duramadığını gösteriyor. Açıkçası yakın bir zamanda ondan haber alabileceksiniz. Evet diyorum bu manada güneş kartına tekrardan çıkarak ama tılsım ası daha iyi şeylerin de olabileceğinin altını çiziyor. Hani hiç beklemiyordunuz. Özel bir gelişme oldu. Ne oldu? Somutlaştı. Bu nasıl olur? Bu gerçekten bir enerji dengesiyle olur. Mesela bağlama işlemi alırsanız olur. Ama temelinde e, bu enerji e, dengelenmesi veya enerji dengesi bu insanın kendi içindeki ruh halini gerçekten gözden geçirip sizi kaçırmaktan korkmasıyla veya kaybetmekten korkmasıyla ölçülüyor. Hani çok basit bir ilişkiniz vardı veya uzaktan platoniksiniz mesela, ilgi duydunuz ama uzakta kaldı biraz vesaire gibi. Ee, o aslında sizi düşünüyor ama ilginizi kesmenizden hoşlanmıyor. Mesela bunu istemiyor. Minimum seviyede bile buradaki tılsım asının mesajı bu. Tamamen bütün olarak bir şeyleri almaya hazır hale geliyor. Çünkü tılsım ası Çünkü tılsım ası büyük bir hediye ve armağan ama ikinizin arasında birleşen bir gücün meyvesi olarak ortaya çıkıyor. Demek ki karşılıksız olduğu doğru değil. Demek ki düşünmediği doğru değil. Bir şeyleri kasıtlı olarak arka plana çekiyor veya göstermiyor. Ben tabii burada da bir bağlama işlemi öneririm. Özellikle büyü bozmayı öneririm. Çünkü adım atmasını engelleyebilecek ortamları yumuşatmak benim işlemlerimin işi. Yani yıllardır onlara güvendiğim için tekrardan bunu tavsiye ediyorum. Ama asıl olarak buradaki güneş kartının kendi varlığı. Bir de tılsım ikilisi. Hayatında çok dengeyi kurmayı seven bir insan olduğu için ve güç birleşmesine sizi mutlaka eninde sonunda götürecek. Çünkü güneş kartı birçok yorumcunun söylemediğinin aksine, söyleyemediğinin aksine bir evrenin bir şans kapısıdır. Bir güç kapısıdır ve güçleri birleştirip daha pozitif yönde ilerlenmesini sağlar. Bu bağlamda daha güçlü bir pozitif yöne doğru gidileceği için evet mesajı burada bu ilişki tamamen verilmiş oluyor. Yani bir şeyler istediğiniz gibi ilerleyebilir. Duygularını gördüğünüz gibi çok bahsetmiyor, saklıyor ama çevresinde bilenler var. Bir de tutkuları var ama gerçekten de tılsım ası burada olduğu için hani size ihtiyacı olduğunu ve biraz da evlilik veya ciddi niyet düşüncesi, en azından kalıcı hani ilişki, kalıcı ilişki tarzında bir düşüncesi tohum olarak da olsa onda var diyebilirim. Burada bir kapı olduğu için buranın tohumlaşması normal. Neden söylüyorum? Çünkü büyük bir kapıdan geçmeden önce bütün nimetler önce küçük halleriyle başlar. Demek ki e, sadece şans bir kere alındığı zaman bitmiyor. Bu ilişkinin kendisi mesela başta pozitif bir şey olsun. Şimdi olumlama yapmış, kabul etmiş olalım, olumlu görelim. Başta ilişkiyi sevgiyle alıp kabul edelim diyelim. Başta girdiniz. E burada zaten diyelim ki bir şans, bir fırsat vardı evrenin size verdiği. Al hadi bir ilişkin olsun ya da birbirinizi beğenin, beğendiğin birisi olsun değil mi? Bu da bir şans. Bunu alıp kabul ettikten sonra ilerlenmeyecek diye bir kaide yok ki. Mutlaka ilerliyorsunuz ve sonrasında bir kapıdan geçiyorsunuz. Ve buradaki tılsım asının temel mesajı aslında o. Ve sonrasında da bitmiyor. Belki demek ki bu kapı buraya konduysa arka planda çok daha güzel nimetler de var. Veya özel bir yerden çağrılıyorsunuz. Demek ki olmayacak bir şey yok burada bu kapıdan geçebileceksek. Buradaki tılsım ası beklenmedik zamanda da kendiliğinden oluşabilecek. Yani sevgi duygusunun onda biraz temelli olduğunu gösteriyor. Orijinal bir duygusu, eklenti değil. Bu yüzden de ikinizin enerji olarak evet çerçevesinde gelmeniz insanlar için de kabul edilebilir veya hayat için de normal bir şey. Olmayacak diye bir şey yok ama güneş kartının verdiği tılsımların dörtlüsü güneş şeklinde gelen, hani bir süredir bekleme ya da böyle hani tıkanık olan şeylerin veya onun reddettiği şeylerin olumluya dönüşme süreci e, gerçekten onu birazcık mesela ya ileride pişman edecek cevap vermezse. Çünkü kişi güçlü bir insan, karakterli bir insan, demek ki bunu mutlaka düşünecek.
Mesela ister istemez düşünecek. Çünkü hayat adil. Bir sonraki aşamaya geçecekseniz, birisini sevecekseniz otomatikman önceden yaptıklarınızı iyice duygusal olarak anlayıp tamamlamanız gerekiyor. Tamamlayacaksınız ki e, yani mutlaka bir gözden hani geçirmek gerekiyor. O yüzden en basitinden bile olsa mutlaka size karşılığını vermek için bu insanın e, zaten aklında bulunuyorsunuz. Buradaki güneşin dinçliği veya konuyu dinç tutuyorum, ortada tutuyorum mesajı bu oluyor. E, konuyu ortada tutuyor ve efendime söyleyeyim gündemdesiniz aslında, öyle diyelim. Veya sosyal medyadan gerçekten de sizi takip ediyor diyebilirim. Hatta gün aşırı olabilir. Yani böyle böyle gözüküyor ve hissettiriyor. Şimdi burada tılsımların ikilisi olduğu için özellikle o denge birazcık böyle hani aa yanlış mı yaptım acaba falan tarzında mesela böyle bir şey düşünebilir. Burada güneş kartı, tılsımların dörtlüsü güneş, tılsım ikilisi geldiği için yani onun içerisinde evet adım atmayan bir yanı olması normal. Çünkü çocuksu bir yanı var der güneş kartı. Orada öylece durup duruyor. Evet ama e, arka planda da son derece e, hareketli bir ruh hali var diyebilirim. Kılıçların altılısı da gelecekte gözüktüğü için tılsım kralıyla hani bıraktığı şeyleri e, gerçekten de gözden geçirmek zorunda kalıyor ama elinde tutuyor olduğu için ve kral pozisyonda geldiği için tılsım kralı, yani sizinle görüşeceğine veya sizden isteklerini alacağına o da biraz emin diyebilirim. Ama olumlu hissettiğini, ısındığını ve e, burada gelişmelerin olmasının normal olduğunu söylememde herhalde bir fayda var. Şimdi ikiz alev kartlarına bakacağım çünkü e, bir mesaj verebilirler gibi hissettim. Bakalım neler söyleyecek bize. Karşı tarafın duygu ve düşüncelerinde ne var? Aklında, kalbinde, ruhunda diyelim. Duygularında ve düşüncelerinde ne var dediğimiz zaman. Evet, bakacağım şimdi. Evet. Hı. Mesajlarını okuyorum. Birlikteliğimiz bu evrendeki iki varlığın deneyimleyebileceği en güçlü, en derin ve en saf sevgi şeklidir. Tılsımların altılısı, tılsım dörtlüsü sizi kıskandığının işareti oldu o zaman gerçekten. Demek ki kafasında ve aklında siz varsınız ve biraz da deneyim yaşamak için En güçlü, en derin saf sevgi şekli. Ne dedik? İşte tılsım asıyla başlasaydınız geldi. Demek ki bunun için gerçekten de emek sarf etmek istiyor. Çünkü o derinlik onda var. Onu gördük. Muhtaçlığı bırakmalısın. Çünkü ben her zaman seni düşünüyorum ve senin beni özlediğin kadar ben de seni özlüyorum. Ay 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 çok romantik oldu ama daha ne desin? Çok güzel. Tılsım ası güneş kartı e, bu bağlamda karşı tarafın bir evet şans özlediği için bir e, adım ve şans getireceğini gösteriyor. Bir armağan, bir şans yeniden ikinizin e, birlikte olması için veya istediğiniz gibi olması için. Kalbimi her zaman ruhuna olabildiğince yakın tutacağım. Değnek ası tılsımların ikilisi karmaşaların veya onu e, düşürmeyen şeylerin üzerine çıkıp gerçekten duygularını duygularıyla yüzleşebileceğini ya da duygularını hani size yönlendirmek istediğini söylüyor ve yakında belki de sözünü tutacak mesajı hani merak edenlere geldi. Çünkü kalbi her zaman ruhuna yakın olması ne demek? İnsanın dileklerinin kabul olması demek hani bir yerde. Değil mi? Kalbin, ruhun yakın tutacağım. Ve yakınlarında olmanızı istiyor. Ya ben mükemmel demedim. Onu da belirteyim. Şiddetli olanlar olabilir. Kavgalı olanlar olabilir. Vesaire vesaire. Ya enerji değişmiştir ya da gerçekten bu insanın derin duygu ve düşünceleri budur. Sana olan özlemim hiç dinmiyor. Bu beni sürekli şaşırtıyor. İlginç. Kılıçların altılısı işte kaybetme korkusunun mesajını burada bize veriyor. Kılıçların altılısı tılsım kralı karşınıza yeniden çıkmaya hazırlanan bir kral gibi gösterdi. Özlemi geçmediği için belki kaybetme korkusundan dediğimiz gibi gerçekten tılsımasının getirdiği adımı atıyor o zaman. Çok güzel oldu. Aldığımıza sevindik kartları. Sevgiyle, bereketle inşallah hepinize bu yorum hayırlı uğurlu olsun. Bireysel olarak tarot yorumu, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben Aslıhan Hanım, spiritüel danışman ve medyum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.